Hepinize arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takipçilerimize demiş harflerle bir gün geçirmek videosu yapacağız demiştim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Y harfini yapıyoruz. Yoldan geçen birisini kışkırtma yapacağız. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Şimdi birisine dalaşacağım. Bakalım kim olacak bu talihli, bir gidelim şimdi.
Gizli kamera.
Hayırdır kardeş? Hayırdır? Hayırdır oğlum?
<laughs> Abi. Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, toplu kovalamaca yapacağız arkadaşlarla beraber. Bunlar arkadan gelecek, birisine dalaşacağız. Genç birisi olacak ama bakalım dövebilecek miyiz? Göreceğiz.
Dur ben de şuraya bir hemen saklanayım. Sen de geldiğince gel.
Hayırdır birader, niye omuz atıyorsun? He? Buranın ağası benim.
Hayırdır?
He? Hayırdır ha?
Ne ayak?
Sen niye hayırdır? Oğlum ne diyorsun lan?
Ne ayaksın lan?
Ben buraya şimdi bir kamyon adam yığarım ha.
Yesene ayak.
Şşt, beyler! Gel lan bu! Evet arkadaşlar, B ile barfiks çekmek yapıyoruz. Şu anda barfiks çekmek yapıyoruz. Başlıyoruz. Evet başla.
Aman çok zor. Ölüyorum.
Abi birazdan alttan bir şeyler çekeceğim.
Ne yapıyorsun abi?
Tamam. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi abime kışkırtma yapacağız. Onlar orada konuşuyor. Şimdi abime kışkırtma yapacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar şimdi.
Hangi harfle çekelim video?
Ne bileyim.
A harfi mi, B harfi mi, C harfi mi?
C yapalım. Şimdi C güzel olur.
Bence F yapalım.
C mi? F ne yapacağız?
F Furkan abi kışkırtma.
Vallahi.
Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, karşıya geçerken hareket yapacağız caddenin ortasında. Bakalım neler olacak göreceğiz. Caddenin ortasında kırmızı ışıkta heyecanlıyız. Kırmızı ışık yandı.
Ne söyleyeceğiz?
Kırmızı ışık yandı.
Ne söyleyeceğiz?
Hadi.
Evet, göllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yapacağımız iş.
Luna Park'tayız şu anda. Gel.
PTZ.
Evet. Arkadaşlar şu anda neye biniyoruz?
Tamam.
Evet binin hadi.
Tamam hadi.
Hadi. Video çekiyorum size hadi. Alperen Çağlar HD biniyor. Alperen tepki vermeme challenge yap. Tepki vermeme challenge.
<laughs> Oğlum bir şey yok ki bunda. Abonelerimizle beraberiz arkadaşlar. Takipçilerimiz Alperen şu anda havada uçuyor. Alperen. Anam ters döndü kafaları. <laughs> Lan dur oğlum dur. Lan oğlum ne oluyor, dur bir dur. Lan <laughs> durdurma abi, yok öyle olmaz. Takipçilerimizle beraber güzel bir gün geçirdik ve en azından onları da bindirmiş olduk. <laughs> Abi dur dur diye bağırıyor takipçilerimiz. Takipçilerimizin gözyaşları. Lan oğlum ölecek. <laughs> Oğlum bu gondoldan daha zevkli la. Bak ünlü olacaksınız, ünlü. <laughs> Anam birisi gidiyor kalpten. İniyorlar arkadaşlar. Heh. Alperen nasıldı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Nasıldı? Anam gözleri kıpkırmızı olmuş.
Kötü kötü. Çok kötü bir şey var burada.
Nasıldı?
Kalbim bitti.
Kalbi bitmiş. Evet. Alperen ve Emir trene bindiler. Emir'in yanında hani şey olmasın diye. Alperen de arkadaşlar Emir'le beraber. <laughs> Roller coaster'a bindi bak, roller coaster gördün mü? Alperen'e bak. <laughs>
Abi ben bildiğin direksiyon avucumun içine döndü.
Takipçilerimizle beraberiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arabaya da bindik şu anda. Arkadaşımız vuracak, bakalım atabilecek mi golü?
Attıktan sonra baktım diyeceğim ya. Kazanana ne kadar?
Kazanan arkadaşlar bu sefer 1000 TL vereceğiz. Bakalım. Yine bir çekiliş yapabiliriz. Razer klavye çekilişi yapmıştık önceden.
Ya.
Oha yedmiş.
Ya he.
Hangi arabana geldi ya?
İntihar etme challenge.
Evet arkadaşlar, neden kanalıma abone olmuyorsunuz?
Boyum yet.
Arkadaşlar neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Abone olmadığınız için artık kanalımı bırakıyorum ve intihar ediyorum.
Kötü YouTuber gel.
İntihar ediyoruz.
Ay!
Hayır.
Ve B harfi bir koltuğa iki karpuz sığmak. Yok evet.
Bırak bırak. Dandini dandini baksana. Bunlar da girmiş bu.
Protesto.
Ayağıma
Bana kışkırtma ya.
Evet lan. Tabi göle. Ramazan GG.
M K L H M
Amen one one one.
A L N D H U B L K. Gelin şöyle şey yapalım. Siz de şöyle yapın. A M K L H Anina vasa Şuşama de kole ma do.
Amen one amen one. Hero mere hero mere.
Mük mük.
Kahve falıma bakayım.
Mükemmel mükemmel.
K arkadaşlar, kahve içmek arkadaşlarımızla.
Kahve falıma bakayım.
Soğumasını bekliyorum.
Oo, kısmetim açıkmış. <laughs> Var.
Çünkü hiçbir şey yok.
Evet.
Evet arkadaşlar. C harfini yapıyoruz.
Şuraya kadınlar geldi.
Cinli yere gidiyoruz, evlere.
Hadi gelin.
Mekanlara.
Ramazan
Uf, cam kırıkları.
yavaş
Bağırma sesleri var.
İplere bakalım.
Evet yavaş. Bir şey hareket etti bak orada. Bir dur. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bir şey hareket ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas.
Orada ne oluyor lan?
Güzel bir gezintimiz oldu. Buraya güzel bir Luna Park yapmışlar. Oraya gittik. Güzel gondola bindik. Çarpışan arabalara bindik. Kamikaze'ye bindik. Güzel biraz gezinti oldu. İyi oldu.
Sonra
Sonra <laughs> ne oldu?
ne oldu?
Midemiz bulandı.
Şu an eve doğru yürüyoruz.
Aynen eve doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Düşüncelerin nedir Emre? Hani <laughs> Allah öyle.
Düşüncem yok reis ya Allah. Ben söyleyeyim mi düşüncelerimi?
Söyle.
Şu an bir balıkçının önünden geçiyoruz.
Tek
Balıkçı ışıkları beni şu an benden aldı. Tamam mı? Mezgittir, küpezdir, çinekoptur. Yani çok güzel.
hiçbir şey bilmediğimi de kesin olarak bilemem. Aristoteles'in bir sözü var. Tamam. Videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ya ver ben de bir şey diyeceğim. Ver ben bir şey diyeceğim.
Heh, abone olsunlar.
Amına onu açacağına gidip de Instagram'dan canlı yayın aç daha.
Bakayım yakışıklı çıkmış mı? Bir bakayım bir.
Dik çekme la, yan çek.